Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Mayıs Salı. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Alves Kablo'nun bugün iki tane yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Bunları sizlere aktaracağım. Önce birinci habere bakalım. Firmamız Gold Bayisi ile 105 milyon artı KDV tutarlı sipariş sözleşmesi imzalamıştır. Burada dolar olarak 3 milyon 258 bin dolar. Söz konusu satış Gold Bayi'nin alt bayisiyle yapmış olduğu satış sözleşmesine istinaden gerçekleşmektedir denmiş arkadaşlar. Bu yeni iş ilişkisinde faaliyetleri olumlu yönde etkilemesi beklendiği belirtilmiş. Bir de Alves Kablo'nun diğer haberine bakalım. Bir piyasa açılmadan önce, bir piyasa açıldıktan sonra paylaşıldı. O da yeni iş ilişkisi haberi. İkinci haber de şöyle. Yurt içi yerleşik 4 firma ile halogen free, yani yangın esnasında zehirli gaz çıkarmayan kablo ürün gamını içeren toplamda 107 milyon 500 bin TL artı KDV sipariş sözleşmesi imzalanmış arkadaşlar. Burada dolar bazında baktığımızda 3 milyon 336 bin dolar artı KDV yapıyormuş. Bakalım Alves bu haberlerin etkisiyle bugün nasıl fiyatlanıyor? Alves kablo 59.2 TL'de %4 yükselişte fiyatlanıyor. Halka arz olduğu dönemde 20 TL bandındaydı. 20 TL bandından 75'e kadar çıkardılar ve şu anda dinlendirerek böyle şöyle kanal olarak hem 52.70 hem de şöyle 65 TL bu band aralığında gidip geliyor arkadaşlar hisse. Evet, Alves Kablo'nun kaptaki yeni iş haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Şu anda %5'e doğru da gidiyor hisse. Evet, hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.